Aracımızın yağ bakımını yaptık. Balatalarını değiştirdik. Trigerini değiştirdik. V kayışı bekliyoruz. Geldiğinde takacağız V kayışı da. Ve yine Kemal Usta aşağıdan bir şeyleri de attı.
Gel Furkan'ım.
Geliyorum usta.
Arkadaşlar arabanın şikayetlerini giderdik ama arabanın bir şikayeti daha var. Arabanın sahibi burada yok arkadaşlar. Arabayı stop ettiğimizde araba şu hareketi yapıyor. Göster Furkan. Şöyle vurduruyor arkadaşlar. Sebebi kulak. Şanzıman alt kulağı dediğimiz alt kulak kopmuş. Ya daha doğrusu kopmak üzere. Sebebi de şu yağ arkadaşlar. Ya lastiği görüyor musunuz? Lastiği paramparça etmiş. Bak. Arkadaşlar paramparça etmiş. Burcu artık kendi kendine çıkıyor. Bu presli buraya mesela bak şuna bakın. Hiç oynamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık burç diye bir şey kalmamış. Araba her stop ettiğinde lak lak vuruyor. Arabanın sahibi bunun farkında değil ama farkında olmasına gerek yok. Arabasını bize emanet etmiş. Kulağı sökeceğiz. Yağı da yıkayacağız. Nereden kaçak olduğunu bulacağız. Çünkü yine bu burcu bozacak. Alt kulağı yine bozacak. Yani kulağı bozmasının sebebi ya gördüğünüz gibi lastik kauçuk artık oynamaya başladı. Bu tarafta yağ gelmediği için arkadaşlar bakın şöyle burada bir şey yok. Buraya yağ gelmiyor. Ama buraya yukarıdan yağ damlamış. Göster.
Nereden damladığını bulacağız.
Üstten. Şimdi yıkayacağız şanzımanın motorun üstüne. Ondan sonra çalıştıracağız. Kaçağı bulacağız inşallah. Ama bu sorunu gidermiyorsek bu kulak yine bozulacak. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.